Efendim şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne bir dönelim. Ciner Medya Grubu A B D temsilcisi Ali Çınar bizi bekliyor karşımızda. Evet, Ali'yi gördüm. Ali merhaba, hoş geldin Ali e, ana habere. Şimdi A B D'den İsrail-Gazze çatışmasına dair açıklamalar var. Nedir son durum? Senden alalım hemen.
Evet Esra, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nden İsrail'e koşulsuz destek gelmeye devam ediyor. Hatta Pentagon'dan yeni bir açıklama geldi. E, açıklamada e, şu anda donanma gemilerinin bölge tarafına e, gelmek üzere olduğunu söyledi. Ve sadece Hamas değil, İran ve Hizbullah için de, yani caydırmak için de bölgede güçlü bir Amerikan varlığının, askeri varlığının olacağının da altı çizildi. E, açıkçası İsrail'e ayrıca askeri mühimmat sevkiyatının da devam ettiğinin altını çizelim. Bilhassa hava savunma füzeleriyle ilgili e, ciddi bir sevkiyatın olduğunu belirtmekte fayda var. Yarım saat sonra Başkan Biden Esra, Beyaz Saray'da ikinci kamuoyuna yönelik İsrail'deki son gelişmeleri aktaracak. Başkan Biden'ın tekrar İsrail'e tam desteğin olacağını, yardımların devam edeceğini söylemesi bekleniyor. Aynı şekilde İsrail'e itidal çağrısı yapması beklenmiyor. Bir kesimden İsrail'in şu anda e, Hamas'la ilgili çok ciddi şu anda e, hava saldırıları devam ediyor ama Biden yönetimi İsrail'e tam gaz, ne gerekiyorsa yardıma devam edeceğiz söylemesi bekleniyor. Aynı şekilde de Avrupalı müttefiklerle e, İsrail'e desteğin altını da konuşmasında söylemesi ve Amerikalı rehinelerle ilgili de bazı açıklamalar yapması bekleniyor. Bunun dışında Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken'ın da diplomasi trafiği devam ediyor. Bölgedeki Dışişleri Bakanlarıyla telefon görüşmeleri bugün de devam ediyor. En son İsrail Dışişleri Bakanı'yla yine tekrar bir telefon görüşmesi yapmıştı. Yani genel olarak şu andaki durum Esra, A B D'den tam desteğin devam edeceği açıklamaları. Amerikan Kongresi'nde de son gelişmelerle ilgili bugün briefingler var. Hem İstihbarat Komitesi'nde hem de Dış İlişkiler Komitesi'nde Biden yönetimi sürekli kongre üyelerini bilgilendirmeye devam ediyor. Kongre üyeleri daha sert olduğunu söyleyelim. İran konusunda bazı adımların atılmasını isteyen kongre üyeleri var. Ama Biden yönetimi itidalli, yani çok fazla sert açıklama İran'a konusunda yapması da İran'ın bu saldırılarda suç ortağının da altını çiziyor. Sözün özü, gözler yarım saat sonra Başkan Biden'ın Beyaz Saray'daki konuşmasına çevrilmiş durumda. Biz de Habertürk olarak yakinen gelişmeleri sahadan takip ediyoruz Esra.
Çok teşekkürler Ali Çınar. E, kolaylıklar diliyorum sana da. Evet.